Günaydın. Herkese merhaba. Bu videoyu burada kesiyorum çünkü akışı bozmak istemiyorum. Ee, ders çalışıyordum. Şöyle göstereyim. T Y T matematik çözüyordum. Çıkmış soruları iki bin yirminin. Ee, o sırada kargo geldi elime. Ee, bu Kurul Yayıncılığın kitapları. Ve ben de bunları size göstermek istedim. Çünkü size çok güzel bir kampanya fırsatımız var. İlk önce onu söyleyeyim. Ee, yorumlara sabitleyeceğim. Eğer benim linkimden bu seti satın alırsanız, e, bir indiriminiz olacak. Ve gerçekten çok güzel bir fiyata iniyor bu. Bu elimde gördüğünüz avantajlı paket setini, e, bolnot nokta com'dan sipariş edebilirsiniz. Sayfanın aşağıya linkini bırakacağım. Aynı zamanda Instagram hesabını da aşağıya bırakırım. E, oradan da bakabilirsiniz. Benim linkimden de alırsanız dediğim gibi çok güzel bir fırsat, çok güzel bir indirim fırsatınız da olacak. İlk önce ben hocasından ders notlarını anlatmak istiyorum size. Notlarını çok beğendim. Ee, bunları okula götüreceğim. Ee, çünkü kalın kitaplar götürmeyi sevmiyorum. Zaten çantam yeterince ağır. Bir de daha fazla olunca çok, e, sırtıma yükleniyor gibi oluyor. Saçlarım bu arada biraz kötü. Neyse. Ee, zaten şu an yanda da görüyorsunuz. Bir tane içinden konu takip çizelgesi çıktı. Ee, buraya ayları yazmışlar ve büyük ihtimalle konularınızı yazacaksınız. Bunu da kullanacağıma yüzde yüz eminim. <laughs> Böyle şeyler çok faydalı oluyor. Matematik Soru Bankası sorularını beğendim. Yeni nesil ve eski nesil sorularla karışık yapmışlar. Kapağı da çok tatlı bunun. T Y T matematik denemesi var. Gerçekten küçücük. T Y T matematik denemesi var. Gerçekten boyut olarak küçücük ve çok sevimli duruyor. Şimdi şöyle göstereyim bunun. Bunu da çözeceğim. Bir de burada da soru kitapları var. Ee, yine bütün dersler için soru kitapları mevcut. Tarih, biyoloji, kimya, fizik. Ee, ben biyolojinin için size göstermek istiyorum. Bence bu set özellikle tekrar yapmak için, e, gerçekten güzel olabilir. Yani mesela bakın bu T Y T, A Y T biyoloji soru, e, kitabı ve mesela bunu, e, bunu büyük ihtimalle şey yapacağım. E, okula giderken yanıma koyacağım ve tekrar yapacağım bol bol. E, geldiğim yere kadar buradan çözsem benim için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hem çok da yer kaplamayacak, dediğim gibi ağır olmaması benim için gerçekten çok önemli. E, bunlarla çok güzel tekrarlar yapabilirsiniz. Eğer linkten alırsanız gerçekten güzel bir fiyata denk geliyor. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa, tekrar yapmak için bir şeyler arıyorsanız, e, bu sete de bence bir göz atabilirsiniz. Daha fazla uzatmayayım, ders çalışıyorum. Dersimi çok da bölmek istemiyorum. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Siz videoyu izlemeye geçebilirsiniz.
Herkese merhaba. Bugün daha bir açılış yapamadım. Bugün sabah altıda kalktım. Bu videonun konusu da sabah altıda kalkıp kütüphaneye gelip bütün gün ders çalışmak olacak. Bugün günlerden perşembe günü. Okula gitmedim. Bugün okula çok boş derslerimiz vardı. Ben de bu yüzden kütüphaneye gelip evde kalıp yani okula gitmeyip ders çalışmayı tercih ettim. Saat şimdi on bire geliyor. Ben biyolojiyi bitirdim. Biyolojiden sonra işte şimdi biraz mola verdim. Moladan sonra da ya fizikle ya da kimyayla devam edeceğim. İkisini de bugün bitirmem şart. Ee, fizikte elektrik çalışacağım. Kimyada da karışımları bitireceğim. Sonra da geriye kalan zamanımda işte halletmem gereken problem, paragraf, ne bileyim geometri, T Y T matematik. Bir de en son logaritma bakıp bugünü böyle bitireceğiz. Zaten ancak bunlar yetişir. Çünkü e, konu çalışmaları biraz uzun sürebiliyor. Özellikle biyoloji çok vaktimi aldı ama bitirdim. Belki bir de biyolojiden soru çözerim şimdi, emin değilim. Ee, biraz yorgun hissediyorum. O yüzden mola zamanı bu kadardı. Sonra görüşürüz.
Şimdi molamızın sonuna geldik. İçeri geçtik. Ee, ben neyle devam edeceğim? Büyük ihtimalle kimyada karışımlarla devam edeceğim. Şimdi sonra da yemek yemeye gideceğim. beş gibi de eve dönmem gerekiyor ve günde böyle kapatacağız. O zaman şimdi ders çalışmaya geçelim. Ben ilk videoyu bitirdim. Şu an ikinci videoyu izleyeceğim. Ee, sonra karışımı üç, dört ve beş kalıyor. Sonra asit bazlara geçiyor. Asit bazları zaten bugün çalışmayı düşünmüyorum. Ee, bu videoları izleyip, burada P D F'lerini çıkarmıştık zaten.
Aynen onu yaptık. Yaptık. Evet.
Evet, evet, o da var. Artık kapanmaya mecal şeyimiz kalmadı, gücümüz kalmadı. De, de, devletin de kalmadı. Ben bunu gitmiş ya. Vatandaş Değil mi? Ne yaparsan yap, yap ama çıkarken mantığı bilenler diyor musun? Öyle dedi. Yani ben adamı seviyorum yani. Adam da beni seviyor ama ben onu sevmiyorum. Adam ne, ne olursa olsun.
Herkese merhaba, ben eve geldim. Ee, biliyorsunuz ki bir önceki videomda eğer izlediyseniz e, sizlerle bir deneme seti paylaşmıştım. Ve biz her hafta denemeleri çözüyoruz. Cuma günleri de soru çözümlerimiz oluyor. Bugün günlerden Perşembe günü. Ee, ben bu haftanın denemesini daha çözmedim. O yüzden şimdi çözeceğim. Denemeyi kötü yapsam da, yani açıkçası şu an deneme çözmek istemiyorum. Kötü yapsam da iyi yapsam da e, fark etmiyor. Daha ikinci haftadan aksatırsam sonra daha da aksatırım diye e, iyi de olsa kötü de olsa şimdi çözeceğim. Süreci bozmadığım için benim için e, bir verimi olacağını düşünüyorum açıkçası. E, bugün ertelersem yarın da ertelerim, sonra da ertelerim. O yüzden ertelememek için <laughs> ne kadar şu an çözmek istemesem de Ops. Oteminin denemesi. Saat bu arada arkadaşlar altıyı elli geçiyor. Yani bir iki saat sonra görüşürüz. O e, kısımları video çekmeyeceğim sanırım. Deneme çözerken e, video çekmek bazen birazcık zor olabiliyor. Deneme bittiğinde size fikirlerimi anlatırım. Denemeyi bitirdim. E, nasıl geçtiği hakkında açıkçası çok bir fikrim yok. İyi de geçmiş olabilir, kötü de geçmiş olabilir. Her şey yine Türkçe'ye bağlı. Matematik bence iyiydi. Yani bir otuz üstü bekliyorum açıkçası. Yapab- yani matematiği yaptım. Ama benim genel olarak denemelerimde <laughs> bağlı olan şeyler biraz Türkçe oluyor. Ee, Türkçe iyi geçtiyse iyi bir net gelecek. Geçmediyse biraz kötü bir net gelecek ama yetmişin üstünde olduğunu düşünüyorum. yetmişin altında da inmem sanırım. <laughs> Ee, bu deneme bana bilgi sarmal denemesinden daha kolay geldi açıkçası. En azından Türkçesi bence daha kolaydı. Matematikleri arasında çok bir fark yoktu bence ama Türkçe daha kolaydı. Fende yine bilmediğim konular vardı ama yaptım bir şeyler. Ben bilgi sarmalın fenini daha çok beğenmiştim. Ee, bunun Türkçesini daha çok beğendim. Sosyali bunun daha zordu bence. Tarihi ben bilgi sarmalda fullledim ama burada yani bir tane falan işaretleyebildim. Hep bilgi sormuşlar. Neyse. Saat şu an kaç oldu biliyor musunuz? Saat şu an dokuz. Ee, ben artık bugünü burada kapatıyorum. Daha fazla bir şeye çalışacağımı düşünmüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, başka videoda görüşmek üzere.